Arkadaşlar ben bugün sizlerle Döner Efsanesi'nin yeni bölümünü çekiyorum. Gidelim arkadaşlar. Paramızı kasmaya başlayalım arkadaşlar. İle bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız bu videoya 50 like istiyorum arkadaşlar. Biraz sesi kısalım. Kulağımız sağır oldu. Keselim. Hop. Arkadaşlar bu arada Döner Efsanesi videosuna Veysel'in de gelmesini istiyorsanız Bu videoya 50 like istiyorum.
Tabii ki.
Hop. Koyalım arkadaşlar bunları. Çok hızlıyız arkadaşlar. Hop. Yapalım arkadaşlar dönerimizi. Hop, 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 hop. Çok hızlıyız arkadaşlar. Çok hızlıyız. Çok hızlıyız. Hop. Hop. Geldi nerede? Al sen. Al bunu da. Al bunu da. Al bunu da. Paralarımızı alalım arkadaşlar. Hoş geldin. Sen öylesine dövdüm hırsız. Hırsızlık yapmak çünkü kötü bir şey. Bunu öğrenin. Bunları böyle yapalım arkadaşlar. Dönerimiz yok arkadaşlar. Şu an. Bunu alalım. Sana verelim. Arkadaşlar burada hastayım. Yorumlarda geçmiş olsunuzu alırım. Lan. İyi döner olmuyor abicim. Arkadaşlar döner. Hadi çabuk. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız tekrar söylüyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya 50 like bekliyorum. İle bu videoyu Veysel'le çekmemi istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Hop, al abicim. Haber para verdi. Alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de dünkü videoda bol bol yorum yazmışsınız. Teşekkür ederim.
Sorun değil.
Tamam. Dakika kaç dakika kaldı arkadaşlar?
Ne istersen.
Lan şeyimiz arkadaşlar. Al abim.
Hemen geliyorum.
Sen güzel meyve suyu da geliyor. Al ilk önce dönerini abim. Al abim. Al abim. Baya paramız oldu arkadaşlar.
Zevkle.
Bunları alalım. Böyle koyalım. Hop. Hop hop.
Tabii ki.
Döner keselim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Boralo'nun TikTok'larına puan verdiğimin devamısı gelmesini istiyorsanız bu videoya bir sürü like bekliyorum. Hop ver ver. Ya son meyve suyu veremedik. Gün bitti. Bugün iyi para kasmışız. Hop, baya paramız oldu. Dükkana gidelim. Arkadaşlar şimdi bunu mu alalım?
Küçük bir cihaz, ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
O zaman bunu mu alalım?
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak, onu daha da lezzetli yapar.
Bence arkadaşlar biraz daha para biriktirelim. Sonra şey yaparız, alırız. Ya bunu alalım.
Küçük bir cihaz.
Arkadaşlar yeni eşyamızı aldık. Eğer bu eşyayı almamı istiyorsanız
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
işte o dönerim otomatik kesen eşyayı almamı istiyorsanız bu videoya 50 like bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağda ve solda iki tane video çıktı. Tıkla tıkla tıkla. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.